Annemle babam Süryanice'yi bilmiyorlar. Ben dahi eve gittiğim zaman Kürtçe ile annemle babamla konuşuyorum. Benim açıkçası yani ilk hedefim bu çocuklara iyice bir Süryanice dilini öğretmektir. Hiçbir insan bence kendi isteğiyle kendi doğduğu toprakları bırakmaz. Tabii bazen Allah bir şeyi istemediği zaman insan bunu istese de olmaz. Hani yine de kaldık ve bugüne kadar da hala burada varız ve Allah'ın izniyle var olmaya da çalışacağız.
Filmi biz dün itibariyle Vimeo.com platformuna yükledik. İnsanlar oradan izleyebilirler. Vimeo'nun Vimeo On Demand diye bir bölümü var. Orada sinemacılar ürettikleri sinema eserlerini orada insanlar dijital bir ortamda insanlarla ulaştırabiliyorlar. Bu şekilde işte biz de filmi dün yükledik. Orada Vimeo On Demand platformunda Şahit artık izlenebilir, insanlara ulaşabilir. Normal sinemaya gider gibi aslında işte bir nevi film kendi evinize geliyor. İstediğiniz vakitte izleyebiliyorsunuz. Şöyle bir şey yaptık. Kiralama ücreti olarak 15 dolar karşılığında insanlar bir gün boyunca filmi izleyip, kiralayıp izleyebilirler. Veya satın almak isterlerse ömür boyu izleyebilecekleri şekilde 33 dolar karşılığında ömür boyu izleyebilecekleri şekilde de satın alabilirler. Bunu Vimeo sitesinde yapabiliyorlar. Tahmin ediyorum ki siz bu linki zaten açıklama kısmında paylaşacaksınız. Orada insanlar yapabilirler. Bunun için yapmaları gereken o linke tıklamak, ardından Vimeo'ya üye olmak. Bu çok basit bir şey. Google hesaplarından bile üye olabiliyorlar. Ardından kiralama veya satın alma seçeneklerini seçerek herhangi birini yapmak ve ödeme gerçekleştirmek. Bu şekilde filme ulaşabilirler insanlar. Bu dünyanın her yerinde geçerli, uluslararası bir platform ve son derece güvenli, hiç güvenlik anlamında da hiçbir problemi olmayan bir platform. Zaten çok kişi tarafından bilinen ve sayılan bir platform Vimeo. İnsanlar bu şekilde filmi izleyebilirler.
Onun dışında fiziki gösterimler de yapmak için görüşmelerimiz sürüyor. Gütersloh'ta yapıldı Almanya'da. Geçen ay yapıldı. Şimdi İsveç ve Augsburg bölgesinde görüştüğümüz bazı yerler var, bazı heyetler var. Belki oralarda gösterim yapılabilir. Onun dışında Gütersloh'tan bize biraz gelir geldiği için filmleri festivallere gönderebilme imkanımız oldu. Ben 3-4 farklı film festivaline başvurdum. Biri İngiltere'de, biri Amerika'da, bir tanesi de sanırım Macaristan'daydı. Farklı ülkelerdeki festivallere de başvurdum. Onlardan dönüş gelince seçildiği takdirde oralarda da gösterim olacak. Bir yandan işte kısacası fiziki gösterimler ve festival yolculuğu devam ederken aynı zamanda şimdi bir çevrim içi bir platforma da filmi yükleyerek bütün insanlara ulaştırabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Umarım şu ana kadar güzel dönüşler geldi. Umarım aynı şekilde devam eder bu dönüşler. Yani benim tek bir hedefim, isteğim bir sanatçı olarak insanların yüreğinde benim filmim bir yere edinebilirse ne mutlu bana.
Benim açıkçası yani ilk hedefim bu çocuklara iyice bir Süryanice dilini öğretmektir. Hiçbir insan bence kendi isteğiyle kendi doğduğu toprakları bırakmaz.
Güzel dönüşler alıyoruz. Bu mutlu ediyor beni. Yani her zaman aynı şeyleri tekrarlamaktan rahatsız oluyorum ama maalesef ki böyle. Hani kısıtlı imkanlar çerçevesinde, yani var olan imkanlar dahilinde elimizden geleni yapıyoruz. Geçen ay İstanbul'daydım. Dokümenterist tarafından düzenlenen 13. Hangi İnsan Hakları Film Festivali kapsamında orada gösterim yaptık. Bizim Kerboranlı dostlarımız da geldi, bazı Süryani dostlar da geldi, normal izleyiciler de geldi. Salon tıklım tıklım doldu. Festival ekibi de çok şaşırdı. Ne kadar güzel bir kitle geldi dedi. Ve ben çok mutlu oldum orada. Güzel dönüşler de aldım. Söyleşi de verdim ben orada. İnsanlardan güzel dönüş almak gerçekten mutlu ediyor. Onun dışında işte Mezopotamya, Turabdin bölgesinde de gösterimler yaptık. Daha önce de bahsetmiştim sanırım önceki röportajda. Kerboran'da, Dargeçit'te yaptık, Mardin'de yaptık, Diyarbakır'da yaptık. İşte İstanbul'da onu yaptık ve şimdi çevrimiçi platformlarda izlenebiliyor. Gütersloh'ta oldu ve başka yerlerde olması için de görüşmelerimiz sürüyor. Buradan da ifade edebiliriz. Hani bir kilise salonunda veya başka bir yerde gösterimini yapmak isteyebilecek insanlar çıkarsa bizimle iletişime geçebilirler. Zaten herhangi bir bedel istemiyoruz biz. İnsanlara ulaşsın, orada gösterimler yapılsın şeyindeyiz biraz daha. Böyle güzel dönüşler geliyor. Bu mutlu ediyor tabii ki.
Benim açıkçası yani ilk hedefim bu çocuklara iyice bir Süryanice dilini öğretmektir.
Hiçbir insan bence kendi isteğiyle kendi doğduğu toprakları bırakmaz.
Belgeselin özetini kısaca söyleyecek olursam zaten daha önce de ifade etmiştim. Belgeselin fragmanı YouTube'da var. Siz açıklama kısmını isterseniz ekleyebilirsiniz. Fragmanı izlemek isteyenler veya zaten Vimeo'ya tıkladıklarında da zaten orada fragman çıkıyor ortaya. Yani, fragmanı izliyor insanlar, ona göre satın alıyorlar veya kiralıyorlar. Özetini ben kısaca söyleyeyim. Benyamin Aydın, Hahköy'ünde yaşayan Benyamin'in yaşamı ve anlatımı üzerinden Mezopotamya'nın kadim halklarından olan Süryanilerin tarihine ve kültürüne tanıklık ettiğimiz bir belgesel projesi diyebilirim kısaca. Ve barışsever bir proje. Süryaniler gibi sevgiye, iyiliğe çağıran bir proje. Adaleti gözeterek, tabii ki gerçekleri de anlatarak, gerçeklerden kaçmayarak, gerçekleri de anlatarak, vicdanımıza da seslenerek ve yine vicdanımızın gereği sevgiye ve barışa davet eden bir proje diyebilirim kısaca.
Annemle babam Süryanice'yi bilmiyorlar. Ben dahi eve gittiğim zaman Kürtçeyle annemle babamla konuşuyorum. Onun Benim açıkçası yani ilk hedefim bu çocuklara iyice bir Süryanice dilini öğretmektir. Hiçbir insan bence kendi isteğiyle kendi doğduğu toprakları bırakmaz. Tabii bazen Allah bir şeyi istemediği zaman insan bunu istese de olmaz. Hani yine de kaldık ve bugüne kadar da hal burada varız ve Allah'ın izniyle var olmaya da çalışacağız.